Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Avatar World gizemleri görebiliyor arkadaşlar. Nasıl başlayalım? Şuradaki çok güzel. Bakın. Şöyle şurada. Bakın. Hemen yiyebiliyoruz. Jelibon. Ve diğer şeyimize geçelim. İkinci şeyimiz buradaki arkadaşlar bakın. Buradaki saksıyı gördüğünüz gibi buna dokununca bakın ne çıkıyor. Bu çok tatlı bir şey. Ve ikinci şeyimize hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar dördüncü şeyimiz bu. Buradan çıkalım. Bir dakika dokunma. Hı, kırmızı ayıcı bırakıyoruz. Bakın. Burayı açacağız herhalde. Mor burada. Mor izletici gördüm. Sarı da herhalde şurada bir yerlerdeydi. Ha, sarı da burada. Sarı da burada. Mavi, mavi, mavi. Mavi bu herhalde. Yok, mavi bu değil. Mavi bu mu acaba? Yok ya. Mavi hangisi? Heh, mavi herhalde. İnşallah budur. Oha! Arkadaşlar çok tatlı bir şey. Tamam, beşinci şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar beşinci şeyimize geçelim. İlk aşağı inelim. İlk aşağı inelim, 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 inelim. Buraya bir şeyler açıyorduk. Nasıl açıyorduk ya? Heh. Şimdi buradaki şeyimiz giriyoruz. Bir, evet. Bakın. Paralar var. Biz bunları çıkarmayalım. Burası bizim gizli yerimiz kalsın böyle. Bakın şimdi hemen altıncı şeyimize geçelim. Arkadaşlar hemen bu evden çıkalım. Şöyle görün. Ben bu evi yapmadım ama sizinle beraber yapalım. Evet arkadaşlar. Bunu buraya koymak istemiyorum. Bunu ben şuraya koyayım. Buraya. Oraya koyayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu şuraya koyalım. Neyse biz hemen üst kata geçelim. Durun durun durun. Durun. Karakterimizi hemen bir çıkaralım. Hı. Şuraya otursun. Evet arkadaşlar şuraya açıyoruz.
Gidelim. Neyse onu oraya koyduk. Şimdi üst kata çıkalım, üst kata, üst kata. Üst kata çıkalım da. Ben, ben sevmediğim için çok fazla kurmuyorum arkadaşlar. Tamam, o kadar kadar. Ben bunları böyle, böyle koymak istiyorum. O yüzden çok fazla uğraşmak istemiyorum. Hemen yedinci şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bebek okuluna girdik, yani ana sınıfına. Burada hemen sınıfa giriyoruz arkadaşlar. Size bir gizemli bir şey. Girsin geliyorum. Derken girdim. Hemen arkadaşlar bir saniye, donuyor şu an ekran. Şimdi arkadaşlar ben size ana sınıfını göstermeden size ilk büyük okuldan göstermek istiyorum. Hemen geliyorum. Şu an arkadaşlar büyük okulu bulamıyorum. Büyük okul neredeydi? Büyük okul bu muydu acaba? Yok burası ana sınıf, doğru. Büyük okul neredeydi yahu? Ha bak bura. Tamam. Şimdi ilk öncelikle buradan çıkıp şey gitmemiz lazım. Yemekhaneye yemekhaneye gitmemiz lazım. Orada gizemli bir şey var. Oradan size göstereceğim. Gitsene. Çocuğum gitsene. Ha. Arkadaşlar burada şey üst tıklayınca tıklasın ha. Bakın gizemli kapının anahtarı çıkıyor. Bu ne be? Burada fotoğraf çekilmiş. Şimdi hemen sekizinci şeye geçelim. Şimdi arkadaşlar benim için çok zor. Belki de yapam yapamayabilirim. Şunlara şey yapmam lazım. Ben de bilmiyorum nasıl yapacağımı. Bakın yaptım ve geldim. Çanta havadan uçtu. Şimdi hemen dokuzuncu şeyimize geçelim. Arkadaşlar bu ablam şu an yanımda değil. Ben de bunu, bunu bana ablam göster. Tam olarak ben de bilmiyorum ya ben yapamayabilirim. Ya. Aha kaşık gelsin. Kaşıkların bir tanesini alacağım ama gelmiyor.
Bir kaşık almak bu kadar mı zor? Heh. Bir tane su koyduk. Bir tane çatal koyacağız. Ve buradaki gizemli şey açılıyor. Çok kolay bir şey. Çöpe attım. Neyse hemen onuncu şeyimize geçelim. Ha arkadaşlar burada bir şey daha unutmuşuz herhalde. Bakın buradaki şeyler de geldi. Bakın peçete. Hemen onuncu şeyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi bir anahtar bulacağız. Bir tane dolabın anahtarını. Tam olarak bunu da bilmiyorum. <clears throat> O yüzden arayacağız. <clears throat> Hocam pardon, özür dilerim. <clears throat> Demek ki burası değil. Burayı vazgeçtim. Hayır ya, neredeydi bu? Burada bir yerlerdeydi ama. Burası müdürün odaymış. Yanlış yere girdik. Bunu da bana ablam gösterdi. Arkadaşlar tam olarak bunu da bilmiyorum yani. Bakın şu dolaplardan birisi. Yoksa atladım mı ben? Tabii ki de burada. Şimdi hemen bir tane karakter çıkaralım. Şimdi yine karakterimizi çıkaralım. Şunu bakalım. Gel. Şimdi gideceğiz. Dolabımızı açacağız. Ama hangi dolap onu da bilmiyorum. Gidip deneyeceğiz teker teker dolapları. Ay gözlüğünü niye çıkardın çocuğum sen? Çekil sen oradan bakayım. Oha! Kitabın içinde böyle şeyler çıktı. Bunlar böyle bir şeyler. Çok tatlışlar. Hemen on birinci şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki anahtarı bulacağız şimdi. Ay. Hemen onu da gidelim bulmaya. Gidelim gidelim gidelim. Ben hatırlıyorum gibi anahtarı. Sanki sanki sanki. Buralarda. Evet işte burada. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Birinci numaranın anahtarı buradaymış. Hemen gidip birinci numarayı da açalım. Bakalım birinci numarada neler çıkacak. Ben bunları ilk kez deniyorum arkadaşlar burada. Sizinle beraber ilk kez deniyorum. Vay canına.
Ben sporcu oldum artık. Hemen on ikinci şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar işimiz yine futbol sahası. Futbol sahasına girip bebek okulundaki şeyi açacağız. Sana yavrucuğum. Gitti. Şimdi, şimdi gidelim. Git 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 git. Gidelim gidelim gidelim. Hop. Buradaki ağırlığı alalım. Şimdi bebek okuluna gidelim. Bebek okulu neredeydi? Ben nedense bebek okulunu unutuyorum. Buradaydı. Şimdi karakterlerimizi çıkaralım. Hı. Ağırlığımızı alalım. Şuraya koyalım. Oo, çok tatlı şeyler çıkıyor buradan. Hemen şuradan bir tane bebek alacağım ben. Dayanamıyorum. Deneyeceğim. Ya yerim seni. Kundan da değiştirelim. Bir sürü burada kundaklar var. Bakın arkadaşlar çok tatlı oldu. Neyse hemen diğer şeyimize geçelim. Hemen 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 hemen. Şimdi hemen bahçeye çıkalım. Bahçe bu tarafta değildi. Diğer tarafta herhalde. Bu taraftaydı evet. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle burada gördüğünüz gibi araba yok değil mi? Şimdi bu ayçiçek, ayçiçeklerini kapatıp açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bunları açıp kapatıyoruz. İyi. Bunları açıp kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi hemen diğer şeylerimize giriyoruz. Kapatıyoruz. Açıp kapatıyoruz. Açıp kapatıyoruz. Açıp kapatıyoruz. Aa! Şimdi hemen diğer şeyimizi de yapalım. Gördüğünüz gibi buradaki arabamız çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen diğer şeyimize geçelim. Şimdiki işimiz hastanede. Hastaneye gidiyoruz. Ben hastayım arkadaşlar. <laughs> Hastaneye gidiyorum. Hastaneye geldim de şey nerede?
İşte bu. Anahtarı buldum. Vay. Bakın. Burada çok tatlı şeyler var. Neyse biz bunları kaldıralım. Ver ablacığım onu. Ablacığım ver. Ben biz bunları kaldıralım. Hemen diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.